Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Dalga mekaniği kısmımızda arkadaşlar Ö S Y M tadında iki soruya devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şöyle. Derinliği demiş arkadaşlar, her yerde aynı olan bir su ortamında hızı ve dalga boyu lambda olan doğrusal su dalgalarının yarık genişliği lambda bölü üç olan engeli geçtikten sonra hızı V bir, dalga boyu lambda bir olacak şekilde e, hareketine devam ediyor diyor. Buna göre lambda bölü lambda bir veya V bölü V bir oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dalganın bir aralıktan geçerkenki olayına biz ne demiştik? Bu olayı arkadaşlar kırınım diye ifade etmiştik. Kırınımda sadece buradan gelen dalga boyu arkadaşlar V'den, yani şu aralıktan büyükse ne yapıyor? Büyük ya da eşitse ne yapıyor? Kırınıma uğruyor. Ama burada dalga arkadaşlar sonuçta buradaki suyun derinliği, bakın ya suyun derinliği aynı ya buradaki derinlikle arkadaşlar H derinliği, buradaki H derinliği aynı olduğu için buradaki hızıyla buradaki hızı ne olmak eşit olmak zorunda. O zaman kesinlikle hızları aynı. Burada çünkü aynı ortamda gerçekleşiyor. Eğer hızları aynıysa arkadaşlar o zaman ne olur? Dalga boyları da ne olmak zorundadır? Birbirine eşit olmak zorundadır. O zaman burada sadece dalga kırınıma uğramış oluyor. Onun için arkadaşlar bu oran her ikisine ne olmak zorundadır? bir olmak zorundadır. Evet, geldik ikinci sorumuza. Bazı cisimlerin yaptıkları hareketler aşağıdaki gibi ifade ediliyor. Buna göre bu hareketlerin hangi elektromanyetik dalgaların oluşmasına neden olabilir? Evet, elektromanyetik dalgaların oluşması için arkadaşlar yüklerin, yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşuyor. Özellikle bunu bilelim. O zaman hızlanmakta olan bir elektron. Evet arkadaşlar, elektron yüklüdür sonuçta ve hızlanmakta olan bir cismin ivmesi vardır. O zaman burada arkadaşlar bir elektromanyetik dalga oluşumunun sebebi olur. Yavaşlamakta olan bir nötron. Nötronun burada arkadaşlar yükü yoktur, sıfırdır. Yüklü cismin ivmelenme, ivmelenmesi sonucu oluştuğu için o zaman burada arkadaşlar bir elektromanyetik dalga oluşturmaz. Bir, bir ipin ucuna bağlı düzgün çembersel hareketi yapan negatif yüklü bir cisim. Evet, çembersel harekette arkadaşlar sonuçta bir merkezi ivme vardır. İvme sonucu yüklü cisim ne yapar? Etrafında bir elektromanyetik dalga oluşturabilir. Buna göre cevabımızı arkadaşlar bir ve üçte görüyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Alaaddin diyor, derinliği sabit olan bir dalga leğeninde özdeş aynı fazlı K bir K iki kaynaklar kullanarak yaptığı deneyde leğen üzerindeki P ve R noktalarının kaynaklara uzaklıklarının farkı birbirine eşit olduğu gözlemliyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu şu demektir. O zaman P noktası aynı P ve R noktası arkadaşlar şurada aynı çizgi üzerinde. Çünkü bunların kaynaklara uzaklıkları farkı eşitse bunların delta S'leri aynı demektir. Delta S'leri aynı olduğu zaman arkadaşlar aynı çizgi üzerinde olduğunu bilmemiz gerek. Evet, sorumuza devam edelim. Ne demiş sorumuzun diğer kısmında? Bunu ki Alaaddin'in yaptığı bu gözlemden hangilerine ulaşılabilir demiş.
Yani şıklarımızı incelediğimiz zaman P noktasının kaynaklı olan yol farkının dalga boyunun tam katı. Şimdi burada her burada arkadaşlar aynı çizgi üzerinde oluşuyor ama bunun düğüm mü yoksa arkadaşlar bunun katar mı olduğunu ne yapmıyoruz bilmiyoruz. Onun için bunu karar veremeyiz arkadaşlar. P noktasının R noktasına aynı girişim çizgisi üzerindedir. Evet. Burada arkadaşlar delta S'lerin aynı olduğunu bildiğimiz için o zaman bunların aynı nokta olduğunu ne yaparız arkadaşlar? Bu şekilde bilmiş oluruz. P noktasının bir dalga katarı olduğunu. Evet. Burada P noktasının katar ya da düğüm olduğunu anla-, anlayamıyoruz. Sadece arkadaşlar burada bunun ya birinci düğüm olabilir ya da birinci katar olabilir arkadaşlar. Yani sadece aynı çizgi üzerinde sadece e, noktalar olduğunu ne yapmış oluruz arkadaşlar? Anlamış oluruz. Buna göre cevabımızı yalnız iki olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuz. Sorumuz sorumuz şöyle. Su derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde periyotları eşit, aynı faz özdeş iki kaynaklar girişim deseni elde ediliyor. Bu desende ard arda gelen düğüm çizgileri arası uzaklık ve ard arda gelen katarlar arası uzaklık bir uzaklıklar birbirine eşit olup dalga boyunun yarısı kadardır. Buna göre girişim deseninde ikinci düğüm çizgisiyle birinci dalga katarlar arası uzaklık K kadar ölçülüyor. K bölü lambda oranı nedir? Şimdi arkadaşlar sorumuza demiş ki bakın burada her katar arası hem düğüm arası uzaklık, yani K bir ile K iki arası uzaklık arkadaşlar yarım lambda olduğunu söylemiş ya da arkadaşlar düğümle düğüm arası uzaklığın yarım olduğunu belirtmiş. Şimdi burada hangi ikinci düğüm var? Tak merkez doğrusu sıfırıncı katardır. Şurada şöyle arkadaşlar ne olmak zorunda? Birinci düğüm olmak zorunda. O zaman arkadaşlar şimdi, şimdi şurada her düğüm arası, bakın burasında düğüm olduğunu söylemiş. İkinci düğüm olduğunu söylemiş. Her düğüm arası uzaklık neydi? Tabii ki yarım lambdaydı. Ama burası katar. Katarla düğüm arası uzaklık ne kadar arkadaşlar? Lambda bölü dört. Burası katar, burası katar. O zaman burası sıfırıncı katar, birinci katar arası uzaklıkta şu uzaklıkta yarım lambda olmak zorunda. Bunun tamamına K demiş. O zaman K neye eşittir? Yarım yarım burada bir. Çeyrek de burada var arkadaşlar. Ne yapar burası? beş bölü dört lambda yapar. O zaman biz beş bölü dört lambdayı lambdaya bölecek lambdalar giderse burada cevabımız ne olur arkadaşlar? beş bölü dört olarak bulmuş oluyoruz. Bazı dalga çeşitlerinden örnekler verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç örnekler verilen dalganın elektromanyetik spektrumdaki yerlerine göre düşündüğünüzde sahip oldukları dalgalar lambda bir, lambda iki, lambda üç olsa bunlar arasında ilişkiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar buranın dalga boyuna lambda bir demiş, buraya lambda iki demiş, buraya lambda üç demiş. Şimdi görünür ışık. Şimdi arkadaşlar şunları bizim bilmemiz lazım. Tabi radyo dalgası burada e, frekansı en düşük olan dalgadır. Sonra arkadaşlar ikinci sırada mikrodalga gelir. Üçüncü sırada arkadaşlar kızıl ötesi ışık gelir. Daha sonra arkadaşlar görünür ışık gelir. Daha sonra burada nedir arkadaşlar?
Evet, görünürden sonra mor ötesi ışık gelir arkadaşlar. Sonra X ışını e, gelir demiştik. Sonra gamma ışını gelir. Burada arkadaşlar aşağı indikçe frekans artar, yukarı çıktıkça da tabii ki dalga boyu artar. Şimdi burada bize tabii ki güneşten çıkıp dünyaya gelen görünür ışık. Şimdi görünür ışık burada. Görünür ışık o zaman arkadaşlar şurası ne oluyor? Lambda bir oluyor. Evet, radyo verici istasyondan çıkan antene gelen dalgalar. Bu ne oldu arkadaşlar? Bu tabii ki radyo dalgası. O zaman ne oldu? Radyo dalgası ne yapacağız? Şuraya arkadaşlar ne yazalım? Lambda iki yazalım. Burası lambda bir oldu. Şimdi termal kamerada görüntü elde etmek için kullanılan ışık o X ışınıdır. O zaman X ışınını kullanmış. X ışında ne oldu burada? Lambda üç oldu. Şimdi burada fre-, dalga boyu en büyük olan hangisi? Tabii ki yukarıdaki lambda iki. Çünkü frekans aşağı indikçe artıyor. Dalga boyu yukarı çıktıkça artıyor. O zaman lambda iki büyüktür. Lambda bir büyüktür. Lambda üç diyoruz. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar burada? iki, üç, bir olarak işaretlemiş oluyoruz. Evet, gelelim altıncı soruya. Bir öğrenci laboratuvar ortamında yaptığı tek yarıklı kırınım deneyinde e, deney düzeni kullanıyor. Öğrenci yaptığı deneyde merkezi aydınlık saçağın parlaklığını artırmak istese amacına ulaşmak için hangilerini tek başına yapabilir demiş. Şimdi parlaklığın artması için arkadaşlar kaynağın ne yapması lazım? Ekrana yaklaşması veya ekranın kaynağa yaklaşması lazım. Her türlü kaynakla ekran arasındaki şu uzaklığın ne olması lazım? Azalması gerekiyor. Ekranı iki yönü çekme. Eğer ekranı iki yönlü de çekersek ne yaptı? Kaynak ekrana yaklaşmış olur. O zaman parlaklığı artırır. Yarık düzlemi bir yönü çekmek. Yarık düzlemini arkadaşlar bir yönde çeksek bile ekranın konumu aynı kalacağı için ne yapmaz? Bu parlaklığı etkilemez. Işık kaynağı bir yönü çekmek. Işık kaynağını arkadaşlar eğer yaklaştırırsak, yani bir yönü çekersek ekran yaklaşmış olur. Zaten biz ekrana yaklaşmasını istiyoruz. Demek ki arkadaşlar ekrana yaklaşması ne yapıyor? Saçakların parlaklığını artırıyor. Buna göre cevabımızı bir ve üç seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik yedinci soruya. Bir radyo istasyonunda yayılan elektromanyetik dalgaların dalga boyu lambdadır. Işığın hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye olduğuna göre dalgaların frekansı kaç megahertz'tir? Şimdi arkadaşlar burada dalga boyunun formülü şöyle: lambda f eşittir V, ya da biz bunu C diyelim, ışık hızına eşittir. Bize burada neyi? Frekansı. Frekansı buradan çeker. Frekansı bulurken C'yi lambdaya bölüyoruz. C ışık hızını kaç vermiş? üç çarpı on üzeri sekiz vermiş. Dalga boyunu arkadaşlar iki vermiş. Buradan frekansı çekersek üç bölü iki bir buçuk yap. bir buçuk çarpı on üzeri sekiz olur. Biz arkadaşlar megahertz dedik. Megahertz'e çevirirken bunu on üzeri eksi altı ile çarparız. O zaman bir buçuk çarpı on üzeri iki olur. on üzeri iki ile bir buçuk çarparsak ne yapar? yüz elli megahertz olur diyoruz. Evet arkadaşlar, buna göre şıkkımızı C şıkkı olarak işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Mutlaka videolarımızı beğenelim arkadaşlar.